Havada kullandığımız bir e, hava hortumumuz var. Bunu dışarıya asarken bayağı bir zorlanıyoruz. Böyle bir yerimiz var. Sabah takıyoruz, akşam çıkarıyoruz. Sabah takıyoruz, akşam çıkarıyoruz. Cuma günü dört kere. Sabah, öğle, çıkar, tak. Bayağı bize bir rahatsızlık verdi. Şimdi biz buna e, bir seyyar aparat yapacağız bu arkaya. Buradan dışa doğru açılır, kapanır bir aparat yapacağız. Daha Allah'ın izniyle kendimizi yormadan biz bu hava sistemini çözeceğiz. Şimdi biz bunu böyle yaptık. Bu boruyu böyle bunun içine takacağız. Bu şekil olacak. Hava hortumu dışarıya, akşam da içeriye. Çok rahat. Daha al içeriye, tak oraya çıkar meselesi bitti. Bu şekil. Biz böyle aparatımızı gördüğünüz gibi iki tane kırklık maşon, bir bir çeyrek maşon kaynak ettik buraya. Bir inç borularla doğalgaz su e, doğalgaz borusuyla dirsek, kuyruklu dirsek, nipel, maşon kullanarak biz bunları böyle bu şekilde getirdik. Böyle buraya yaptık. E, jantımızı da bu gördüğünüz yerlere vidalayacağız. Bunu böyle çevirdiğimizde havamız dışarı çıkacak. Veysel bir çevir görsünler. Bu şekil olacak. Daha havayı dışarıya götür getir olayımız bitti. Yani lastikçi kardeşlerimiz varsa bu videoyu izlediklerinde böyle bir şey yapsınlar. O hava hortumu dışarı alıp e, içeri almak gerçekten bir eziyet. Yaptık. Şimdi kaynakla deldiğimiz yerlere on iki on üç vida atacağız. Bunu vidalayacağız jantımıza. Hortumu da ona saracağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz aparatımızı bitirdik. Veysel bir çevirsene.
Daha hortumu içeriye dışarıya almaktan kurtulduk. Ah. Sabah böyle, akşam içeri. Gördüğünüz gibi baksanıza ne kadar rahat oldu. Şimdi biz buna hortumumuzu saracağız. Veysel ustamızın dediği gibi buraya bir bilye yerleştirip yaparsak jantımız da döner, hortumumuz da döner. Daha da güzel olur. Çok güzel bir aparat düşündük, yaptık. Lastikçilere de böyle bir şey yapsalar, eğer jantı böyle sürekli lastik hortumu dışarı alıp çıkartmakta aciz olanlar varsa böyle bir sistem yapsınlar. Gördüğünüz gibi biz burayı böyle maşon kaynattık. İçine boruları geçirdik. İki tane, dört tane dirsek kullandık. İki kuyruklu dirsek. Dört tane olsa daha iyi olurdu. Bizde üç tane vardı. Nipel maşonla arayı açtık. Ha, bu şekil bir sistem yaptık. Diş açtık. İki tane boru taktık buraya. Güzel bir sistem yaptık. Çok da güzel oldu. Tek elle içeri al dışarı al. Baya bir zor oluyordu ya. Hortumu çıkarınca takılıyordu, hortum karışıyordu. Ama bu sefer güzel oldu.